Merhabalar, ben Murat AKGÜN. Yeni bir video ile karşınızdayım. Bu videomda sizlere üst düzey elektrikli araç üreten firmaları anlatmaya çalışacağım. Hangi markalar, hangi modellerle piyasada, hazırsak başlayalım. Elektrikli araç teknolojisinin hızla geliştiği günümüzde sektörde kendini kanıtlamış ve kaliteli araçlarıyla dikkat çeken birkaç öncü marka bulunmakta. Bu videoda elektrikli araç markaları sadece çevre dostu sürüş deneyimleri sunmakta kalmayıp aynı zamanda üstün performans, yenilikçi tasarım ve ileri teknolojiyle donatılmış araçlarıyla öne çıkmakta. Listemizin en başında Rolls-Royce gelmekte. Lüks otomobil üreticisi olan Rolls-Royce, elektrikli araç pazarına iddialı bir giriş yaparak ilk tamamen elektrikli modeli olan Spectre'yi tanıttı. Bu şık ve zarif elektrikli süper kupe İngiliz markasının elektrikli araç dünyasındaki varlığını güçlendirmekte. Spectre etkileyici 520 km menzili sahip olan 111 kW'lık bir batarya paketiyle kullanılmakta. Ayrıca 585 beygir gücünde ve 900 tork üreten bu ultra lüks araç sadece 4.5 saniyede sıfırdan 100'e ulaşabilmekte. 2023'ün 4. çeyreğinde müşterilere teslim edilmeye başlanan Rolls-Royce Spectre fiyatıyla da dikkat çekiyor. Üretimi BMW'nin sahip olduğu İngiliz markasının Goodwood tesislerinde gerçekleşen Spectre, Rolls-Royce'un elektrikli araç segmentine sert bir giriş yapmasını sağladı. Listemizin sıradaki konu ise Alman lüks otomobil üreticisi olan Porsche. Otomotiv dünyasında çığır açan ilk tamamen elektrikli spor otomobili Taycan'ı tanıtmıştı. Taycan 3 kıtada eş zamanlı düzenlenen etkileyici bir dünya prömiyeri ile sahneye çıkmış olan Porsche İcra Kurulu Başkanı Oliver Blume, Taycan'ın geçmiş mirası ile geleceği buluşturarak markanın 70 yılı aşkın süredir süregelen başarılı hikayesini modern bir şekilde temsil ettiğini ifade etmişti. Porsche Taycan sadece üstün performans ve şıklığı değil, aynı zamanda ileri üretim yöntemleri ve dijitalleşme alanındaki özellikleri de öne çıkıyor. Steiner, Taycan'ın efsanevi Porsche spor otomobillerinin izinden giderek dünya genelinde merak uyandıran bir model olduğunu vurgulayarak markanın elektrikli araçlar konusundaki liderliğini pekiştirdi. Sıradaki konuğumuz ise tekrar bir Alman devi olan BMW. Elektrikli araç skalasını genişleterek çeşitli modelleri kullanıcılarına farklı seçenekler sunuyor. BMW kompakt tasarımı ve çok yönlü işlevselliğiyle dikkat çekerken günlük kullanımı daha heyecanlı ve yenilikçi bir deneyime dönüştürüyor. Modern tasarımı ile sadece etkileyici menzili ile değil, aynı zamanda emisyonsuz sürüş keyfi de BMW'nin tanıdık konforunu sunarak günlük yaşamının vazgeçilmez bir parçası olmaya aday. BMW'nin elektrikli araçları Performans ve şıklığı bir araya getiriyor. BMW i4 tamamen elektrikli bir Gran Coupe modeli olarak üst düzey konforu ve günlük kullanım için ideal özellikleri sunarken i4 M50 modeli heyecan verici sportif performansı BMW'nin emin yenilikçi gücüne varmanızı sağlıyor. BMW'nin tamamen elektrikli i modelleri şık tasarım, etkileyici menzil ve yüksek performansı birleştirerek sürücüleri tatmin ediyor. Listemizin sıradaki konu ise yine bir Alman, Mercedes-Benz. Tamamen elektrikli araç dünyasına etkileyici ve iddialı modellerle adım atmış bir otomobil üreticisi. Markanın elektrikli modelleri şıklık, performans ve sürüş keyfini bir araya getirmekte. EQE Sedan ve EQS Sedan gibi Mercedes'in sedan segmentindeki tamamen elektrikli lüks araçları arasında öne çıkan modelleri. EQE Sedan modern tasarımı ve elektrikli motoruyla dikkat çekerken EQS Sedan ise özellikle geniş iç mekanı ve ileri teknoloji donanımlarıyla da ön plana çıkmakta. SUV segmentinde ise Mercedes-Benz EQE ve EQB modelleri ile şehir içi, şehir dışı kullanım için ideal çözümler sunmakta. EQA şık tasarımı ve elektrikli performansı bir araya getiriyor. EQB ise geniş iç hacimli aile ve aileler için uygun özellikleriyle dikkat çekmekte. Mercedes-Benz'in tamamen elektrikli araçları ön tasarımı, teknolojik özellikleri ve sıfır emisyon sürüş deneyimi ile kullanıcıların modern ve sürdürülebilir bir otomobil tercihine cevap vermekte. Listemizdeki diğer marka ise Volvo. Yine araçlarıyla elektrikli otomobil piyasasında oldukça önemli bir yer edinmeyi başaran Volvo, özellikle C40 Recharge Crossover gibi EX30 SUV, EX90 SUV ve XC40 Recharge SUV modelleri Volvo'nun tamamen elektrikli araç portföyünü oluşturarak sürücülerin elektrikli araç isteklerini karşılıyor. Şirket yeni nesil güç aktarma sistemleri ve hızlı yerleşik şarj cihazlarıyla donatılmış araçlarıyla da tek bir şarjla daha uzak mesafelere ulaşmayı, şarj sürelerini daha verimli hale getirmeyi amaçlıyor. Volvo'nun elektrikli araçları kullanıcılarına şarj olanaklarını en iyi şekilde değerlendirme imkanı sunuyor. Otomatik şarj anımsatıcıları sayesinde sürücüler bataryalarının %20'ye kadar düştüğü durumlarda hatırlatmalar alıp kayıtlı şarj konumlarına yaklaştıklarında bilgilendiriliyor. Ayrıca her şarjda en iyi performansı elde etmek için aracın bataryası hızlı bir şekilde şarj için en uygun sıcaklığa ulaşma ve soğutma işlemini otomatik olarak gerçekleştiriyor.
Volvo güvenlik konusundaki kararlılığını elektrikli modellerinde de sürdürmüş. Volvo'nun gelişmiş batarya güvenliği ve döngüsel batarya üretimi tamamen çevre dostu. Ayrıca 8 yıl ya da 160 bin kilometreye kadar geçerli olan uzatılmış batarya garantisi ile müşterilerine güven veriyor. Listemizin sıradaki konuğu ise Audi. Kendi dönüşümünü hızlandırarak 2026 yılından itibaren sadece tamamen elektrikli modeller üzerine odaklanma kararı alan Audi, 2033 yılına kadar ise içten yanmalı motorların üretimine son verecek. Bu kararla birlikte Audi sürdürülebilir ve çevreci bir geleceğe yönelik net hedefler belirleyerek elektrikli otomobillere odaklanmakta. Audi'nin tamamen elektrikli otomobil modelleri e-tron tanımlamasıyla kullanıcılarına sunulmakta. Q8 e-tron, Q8 Sportback e-tron, Audi e-tron GT ve Audi RS e-tron GT gibi markanın elektrikli otomobil modelleri bulunmakta. Audi'nin elektrikli araçları şık tasarım ve yüksek performans, sürücü dostu teknolojilerle bir araya gelmekte. Markanın net hedefleri doğrultusunda 2006 yılından sonra tamamen elektrikli modelleri piyasaya sürecek olmasıyla elektrikli araç markaları listesinde. Sıradaki konuğumuz ise Tesla. Tesla, elektrikli araç endüstrisinde öncü ve yenilikçi bir marka olarak öne çıkıyor. Elon Musk liderliğindeki Amerikan girişimi Model 3, Model S, Model X ve Cybertruck gibi çeşitli modelleriyle elektrikli araç dünyasına yön vermekte. Tesla'nın öne çıkan özellikleri arasında şık tasarımı, yüksek performansı ve uzun menzilleri, hatta otonom sürüş yetenekleri bulunmakta. Model Y'nin Türkiye pazarına girişi markayı ülkede de en çok satılan elektrikli araç markası haline getirmiş durumda. Model Y'nin diğer markaların toplam satışlarına geçmesi Tesla'nın Türkiye'deki etkileyici başarısını ortaya koymuş durumda. Tesla sadece elektrikli araç üretimi yapmasıyla bilinirken sunduğu teknolojik yenilikler ile hızlı şarj altyapısı ve otonom sürüş yetenekleriyle sektörde öncü konumunu sürdürmekte. Ayrıca Tesla'nın rekabetçi fiyat politikası pazarda güçlü bir konum bulunmasını sağlamakta. Türkiye'deki satış başarısı Tesla'nın küresel ölçekteki liderliğini pekiştirmekte ve markayı elektrikli araç dünyasında ayrıcalıklı bir konuma taşımakta. Listemize sonlara yaklaşırken sıradaki konuğumuz ise Togg. Türkiye'nin öncü otomobil üreticisi olan Togg, ülkede devamlılık arz eden ilk yerli ve milli otomobili sunarak elektrikli araç sektörüne iddialı bir giriş yapmış durumda. 2018 yılında başlayan yoğun çalışmaların ardından 2023 yılında T10X modeli ile otomobil pazarına yine yerini almış durumda. Araç 300 ve 500 kilometre menzile sahip iki farklı paket seçeneği sunuyor.
Lityum iyon bataryaları sayesinde DC şarj ünitesi ile yalnız yarım saat gibi bir sürede şarj edilebilen TOGG T10X gelişmiş teknolojisiyle birlikte dikkat çekmekte. Aynı zamanda 2023 yılında Türkiye'de en çok tercih edilen elektrikli otomobiller arasında ikinci sırada yer alarak büyük bir başarı elde etmiş durumda. Türkiye'nin otomobili girişim grubu tarafından üretilen TOGG hem yerli hem de uluslararası pazarda etkileyici bir konuma sahip. Sıradaki konumuz ise Skywell. Çin merkezli teknoloji devi Skyworth tarafından üretilen Skywell markası Türkiye pazarına ET5 modeli ile güçlü bir giriş yapmıştı. Estetik tasarımı ve rekabetçi fiyatlarıyla dikkat çeken Skywell, kısa sürede Türkiye'deki elektrikli araç kullanıcıları arasında geniş bir kitleye ulaşarak 2023 Eylül ayına kadar toplamda 1421'den fazla araç satışı gerçekleştirdi. Bu başarı markayı Türkiye'de en çok satılan elektrikli otomobiller sırasında 5. sıraya taşıdı. Skywell'in Türkiye'deki büyüme planları arasında 2024 yılında ülkede bir elektrikli araç batarya geliştirmekle üretme tesisi kurma hedefi de bulunmakta. Bu stratejik adım markanın Türkiye'deki varlığını güçlendirmeyi ve yerel üretim kapasitesini arttırmayı amaçlamakta. Skywell, Türkiye pazarında elde ettiği başarı ile birlikte hem kullanıcılarının hem de endüstri uzmanlarının dikkatini çekerek elektrikli araç teknolojileri konusundaki güçlü bilgi ve birikimi ve yenilikçi tasarım yaklaşımıyla öne çıkmakta. Listemizin son sırasında ise Renault yer almakta. Renault, geniş model yelpazesi ve çeşitli özellikleriyle kullanıcıların ihtiyaçlarına yönelik binek araçlar sunuyor. Renault Megane E-Tech, Renault Zoe E-Tech ve Renault 5 E-Tech gibi elektrikli modelleriyle öne çıkan marka, çevreci ve enerji verimliliğine odaklanan bir vizyonla elektrikli araç teknolojilerine önemli bir katkı sağlamakta. Renault, binek araçlarında sunduğu geniş seçeneklerle kullanıcılarına SUV, sedan, hatchback ve 4x4 gibi farklı segmentlerde de araçlar sunarak çeşitli tercihlere hitap etmekte. Kullanıcılar tasarım, performans ve donanım özelliklerinde Renault'un sağladığı geniş özellik yelpazesinden faydalanarak kendi ihtiyaçlarına uygun aracı seçebilirler. Renault'un %100 elektrikli araçları sessiz sürüş, düşük emisyon ve enerji verimliliği gibi avantajlarıyla çevre dostu bir sürüş deneyimi sunmakta. Şehir içi kullanımdan uzun yolculuklara kadar geniş bir kullanım alanına hitap ediyor. Evet, bir videonun sonuna geldik. Bu videomda sizlere üst düzey elektrikli araç üreten marka ve modellerini anlatmaya çalıştım. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.